Farklı çözümler yapacağım öğretici bir soru olacak. Genelde kitaplarda kosinüs teoremi konusunda sorulan sorulardan bir tanesi. Kenar uzunlukları verilmiş, alfa açısını soruyor. Şimdi alfa açısını soruyorsa kosinüs teoremini kullanmaya çalışsak, özellikle okul sınavlarında sizden kosinüs teoremini kullanmanızı isteyebilir. 90'ı gördüm. Dikler belli. O zaman buraya x diyorum. X kare ne eşit olacak? X kare 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesine eşit olacak. X kare eşittir 1 artı 4 kök 3'ün karesi 48. X kare 49 ise x eşittir 7. X 7 bulduk. X 7 bulduktan sonra kosinüs teoremine geçelim artık. Çünkü kenarlar belli. Neydi kosinüs teoremi? Alfa açısının karşısındaki kenarın karesi, yani x'in karesi. Eşittir sağının karesi 8, solunun karesi eksi 2 çarpı sağı çarpı solu çarpı kosinüs alfa. 49 eşittir 64 artı 25 eksi 80 kos alfa. Burayı toplarsam 89. Burayı 49 bu tarafa alalım. Eksi 80'i diğer tarafa alalım. 80 kos alfa eşittir 89'dan 49'u çıkartırsam 40 kos alfa eşittir 40 bölü 80'den 1 bölü 2. Kosinüsü 1 bölü 2 olan açı kaç? 60 derece. Sorumuz için farklı bir bakış açısı daha kazandıracağım. Şimdi alan formülümüz var. U'lu alan formülü. Bir üçgenin A, B ve C'nin toplamının yarısı U'ya eşittir. Alanda U çarpı her kenarı teker teker çıkartıyorsunuz. Şimdi bu üçgende U'lu alan formülünü kullanalım. 5, 8, 7 toplarsam 20 olacak. Yarısı da 10. Yani U 10. Tek tek çarpıyorum. 10 çarpı 10'dan 8'i çıkardım 2. 10'dan 7'yi çıkardım 3. 10'dan 5'i çıkardım 5. Bu ifadenin karekökü bize alanı verecek. Alanımız ne olacak burada? Şu 2, şurası 2 çarpı 5'ten bu ikisi çıktı. Sonra 5'ler çıktı. 3 de içeride kaldı. 10 kök 3. Şimdi alan 10 kök 3 ise alfadan alan nasıl bulurum? 1 bölü 2 çarpı sağı çarpı solu çarpı sin alfa eşittir 10 kök 3. 2 ile şurayı çarpalım. 8 kere 5 40 sin alfa eşittir 20 kök 3. 40'a bölersen bu tarafı sin alfa eşittir kök 3 bölü 2 alfa eşittir 60. Bir çözüm daha sunacağım. Üçgenin bütün kenarlarını biliyorum. Yani A, C, D üçgenin bütün kenarlarını biliyorsam şöyle C'den buraya bir dikin diyorum. Dikindiğimde buraya A desem burası 5 eksi A olacak. Burası da H olacak. O zaman H kare neye eşit olacak? 8'in karesi eksi 5 eksi A'nın karesini. Alt tarafta H kare neye eşit olacak? 7'nin karesi eksi A kare. Gerekli işlemleri, bu eşitlikleri yaptığınızda A'nın buradan 1 çıkacağını göreceksiniz. Aslında alttaki üçgene benzeyecek. Burası 1 çıkacak. Burası 4 kök 3 olacak. Burası da 4 olacak. Bu hangi üçgen? 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4 olan. Yani burası 30. Alfa da 60 derece. Unutmayın arkadaşlar. 5, 8 ve 7 üçgenini görürseniz, 5, 8 ve 7 üçgeni görürseniz burası 60 derecedir.